Açtım.
Evet. Şimdi bakacağız. Yazı düşüyor mu hiç?
Hani sen yazdın mı sen abi?
Dur.
Girmemişsin ki yazı bana soruyorsun.
Bir girse gireceğim de. Ha, canlı. Ha. WhatsApp kayıt. Düştü mü?
Mesaj düşmedi.
Hiç yazı çıkmıyor mu orada?
Yok.
Canlı sohbete hoş geldiniz falan bir şey yazmıyor mu?
Yok.
Açıklama beyanı falan alt yazılar. Bu video için altyazı mevcut değil. Bu ne lan? Ne lan canlı sohbet? Bu video için altyazılar kullanılmıyor ne lan?
Arkadaşlar, ayar yapmaya çalışıyoruz. Mesajlar düşmediği için bir sıkıntı var. Mesajlar düşmüyor. Öyle bir yazı çıkıyordu bende. Çıkmıyor şimdi hani yayına başlarken.
Hı hı.
Arkadaşlar, bir ayar yapmaya çalışıyoruz da. Mesajlar düşmüyor. Acaba neden onu bilmiyoruz.
Şimdi bak.
Yok abi. Arkadaşlar, mesaj ayarı yapmıyoruz. Mesajlar düşmediği için bir şey yapamıyoruz şu an. Mesaj ayarı yapmaya çalışıyoruz. Mesajlar neden düşmüyor acaba? Mesaj ayarı yapıp tekrar dönüş yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.